Şşt, çıksana. Cin. Alo. Ha, ha. Hoppala. Ne biçim cinsin sen? E, çıkıp görevini yapsana.
Boşuna uğraşma. Ben sana küsüm.
Cin Bey. Sevgili Cin Bey. Ben Alaaddin değilim.
Hadi oradan. Beni kandıramazsın.
Bana bak. Sersem şey. Sana emrediyorum, hemen çık dışarıya. Yoksa seni şimdi kaldırıp denize atarım. Görürsün o zaman dışarı çıkmamanın ne demek olduğunu.
İyi ama ben yüzme bilmiyorum ki.
E, o halde hemen çık. Bak yoksa atıyorum ha.
Tamam tamam çıkıyorum.
E,
Ah, daracık lambanın içinde sırtım tutulmuş, iyi mi? Sen de kimsin?
e, ben Şoker.
Alaaddin nerede?
E, o yok. Artık bu lambanın, yani senin sahibin benim.
Öyle mi? Memnun oldum sahip.
E.
Ne bakıyorsun öyle cin görmüş gibi?
<laughs> Espri ha. Güzel güzel. <laughs> Evet.
Ne eveti?
Sersem şey. Sormayacak mısın dile benden ne dilersin diye?
Hiç kimse bana ne istersin diye sormuyor. Herkes kendini düşünüyor. Hep benden bir şeyler bekliyorlar. Bıktım artık. Dayanamayacağım.
Bu nasıl cin ya? Cin kardeş. Ya üzülme bu kadar canım.
O daracık lambanın içerisinde ne yapıyorsun? Canı sıkılıyor mu? Sırtın ağrıyor mu diye soranınız yok. Yeter artık. Bıktım ben bu işten. Daha fazla yapmak istemiyorum.
E, tabii cin kardeş sen de haklısın. Yani her mesleğin zorlukları vardır tabii. Neren ağrıyor? Ha? E, tut bakayım şunu. Ha, şurası mı? Ha. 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 Ha.
Biraz, biraz daha yukarısı yukarısı. Ha, oo, heh, orası.
Ha. Ha.
Oo. <laughs> Ah, oo, ellerine sağlık. Çok iyi geldi vallahi.
E,
Çok teşekkür ediyorum. Ağrılarım şıp diye geçti. <laughs> Dile benden ne dilersen.
ha, ha şöyle nihayet.
He.
E, diliyorum.
Hı?
Sevdiğim kızla dans yarışmasına girmek istiyorum.
Hmm.
Şeri bu yarışmaya girmeye ikna olsun ve süper dans edebilelim.
Çok kolay.
E,
Ben sihirli bir çift ayakkabı yaparım. Harika dans edecek.
e, sahi mi?
Hı hı.
Sen bir dahisin. Harikasın. E, e, başka mı?
Başka? Evet, üç dilek hakkım var.
Ha öyle mi?
Hı hı.
E, şey... E, Nana'yla Hakan'ın evlenmemesi gerekiyor. Hakan Simge'yi sevsin artık. Nana da böylece belki aradan çıkar, oyuncaklar dünyasına geri döner. Ben de Şeri ile dünyada mutlu mesut yaşarım. <laughs> E? Hı? Ne yapıyorsun?
Not alıyorum. E bu kadar ismi nasıl aklımda tutayım?
Sen nasıl cinsin ya? Anlamadım.
Evet, üçüncü dileğin.
Üçüncü. Evet. Evet. Dünyada barış ve mutluluk olsun.
Saçmalama. Benim gücümün de bir sınırı var.
Evet. E, ne bileyim, aklıma bir şey gelmiyor. Evet. Hey. O halde bana bir buçuk İskender getir.
<laughs> Tereyağlı mı olsun?
Evet, bol tereyağlı. Hey.
<laughs>
Hey. Ay. Nefis görünüyor.
Hmm.
Ey, ellerine sağlık. Evet. Evet. Hadi şimdi diğer dileklerimi gerçekleştir.
Dur canım, ne acelem var? Biraz sohbet edelim. Yıllardır lambanın içinde daraldım. Biriyle konuşup dertleşmeye hasret kaldım.
Of.
Bir keresinde ne olmuştu biliyor musun?
Ya bırak şimdi geyiği. Dediklerimi yap.
Ne geyiği? Bende geyik falan yok.
Ya canım, o lafın gelişi.
He bak, geyik dedin de aklıma geldi. Bir keresinde Alaaddin'le...
Of ya. Ya cin dedik çene çıktın sen ya. Hadi şu dileklerimi gerçekleştirsene.
Sadece kendini düşünüyorsun. Bencil bir sersemsin.
Bana bak. Ağzını topla, fena yaparım ha.
Yok ya. Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorsun ha?
Şimdi düşüp bayılacağım. Bana bak cin kardeş, acelem olmasa seninle sabaha kadar konuşurum. Ama Şeri her an beni hayatından çıkarabilir. Belki de dans yarışması için yeni bir partner bulmuştur bile. Hadi sene.
Ben seninle küsüm, konuşmuyorum.
Bak sen benim işimi hallet. Sonra da seninle dünyada ne güzel vakit geçireceğiz ha? Söz veriyorum. Hadi tatlı cin kardeş. Huşu huşu huşu. Ha!
Doğru mu söylüyorsun?
Kesinlikle.
Hakan Nana'yı bıraksın, Simge'ye aşık olsun.
O ikincisi, birincisi, Şeri, ayakkabılar.
İyi de bu sözünü ettiğin kişiler dünyada yaşamıyor mu?
Evet.
O zaman dünyaya gitmemiz gerekiyor. Buradan yapamam. Uzaktan kumandayla olmaz böyle şeyler.
Söylesene be birader. İki saatten beri vakit kaybediyoruz burada. Hadi gir şu lambaya da gidelim şuradan. Evet, hazırsan gidiyoruz. Ha. Eh. Eh. E, hadi bakalım geldik. Son durak, çık artık dışarı.
Vay be, demek dünya burası. Çok merak ediyordum. Hadi önce gezip biraz etrafa bir göz atalım.
Hayır. Önce bu işi halledeceğiz. Hadi yap şu ayakkabıları da işe yarıyor mu bir bakalım. Süper. Bakalım çalışacak mı?
Hiç şüphen olmasın.
Tamam. Şimdi sen fazla konuşup kim olduğunu belli etme. Heh.
Hoşça kal Makbuş. Geliyorum. Seni çok özleyeceğim.
Şeri!
Ay.
Şeri! Durun!
Nasıl da alışmıştık sana.
Durun! Neden vedalaşıyorsunuz? Gel bak şöyle.
Hiç boşuna nefesini tüketme Tanker. Sizi çok özleyeceğim Nana. Benim için yaptıklarınızı asla unutmayacağım.
Hayır Şeri, hayır. Beni dinle.
Asıl sen beni dinle. Ben yarışmacıları izledim. Hepsi süperler, muhteşemler. Ben bu işten vazgeçtim Tanker. Zaten senin partnerliğini gördük. En önemli zamanda yine yanımda yoktun. Elveda Tanker, elveda.
Şeri! Çekil şuradan be. Şeri bak, bak, bak Şeri. Bu ayakkabıları görüyor musun?
Evet, ne olmuş?
Bu ayakkabılar sayesinde yarışmayı kazanacağız.
Nana'nın dediği gibi senin kesinlikle bir çılgın olduğunu düşünüyorum.
Hayır Şeri, hayır. Bana inanmalısın.
Yoksa bu da oyunlarından biri mi Şoker?
Hadi ama ne kaybedersin ki ha? Dene şu ayakkabıları. Tamamen farklı hissedeceksin. Hadi gel. Ay. Ay, otur. Ay.
Nana, kızım ne diyorsun?
Sanırım Şoker yine yaptı yapacağını.
Hı hı.
Bu da inanamıyorum. Sanki dans ediyorum, uçuyorum. <laughs> Bu ayakkabılar kesinlikle sihirli. <laughs>
Ben sana dememiş miydim?
Hop. Hop.
<laughs>
Ha.
Aa!
Hop.
Aa!
Harika.
Ne olursa olsun Makbuş.
Çok güzel.
Baksana Şeri'ye ne kadar mutlu.
Ya.
<laughs>
Ha?